Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandan beri istediğim X-Ray alacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Şerif'iz zaten server çok az kişi. Hemen vurup X-Ray'imizi alıp bir de murder olup e, bakacağız bakalım power nasılmış falan diye. İşte nasılmış, nereden basılıyormuş falan hepsini beraber keşfedeceğiz sizlerle beraber. Burada biri geliyor. Ben iniyorum bu taraftan. Aha, biri öldü. Bu mu? Bu değil mi yani? Evet ya, mantıken bu. Keşke vursaydım bu arada. Evet, oymuş. Vurduk. Biraz laglı vurduk ama yine de olsun. Hemen şöyle shop kısmından bir göstereyim. Powers'larda X-Ray görmüş olduğunuz gibi bizim on bir K paramız var. Ve X-Ray'de altı K. Şu bir el bitsin şimdi, bura kapanabilir. Evet, kapanacakmış zaten. Alalım bakalım. Şansımız da yüzde on üç zaten. Yakın zamanda da şey oluruz, e, murder oluruz. otuz saniyelik bir e, şey etkisi veriyormuş falan. Ne denir ya? Onu ben sonradan <laughs> söylerim, şu aklıma gelmedi. Aldım. Aldım. X-Ray aldım abi. Hemen nerede bu Powers'lar? Ee, X-Ray taktım. House bence. Bir de trade geldi bakalım. Plasma Beam, Plasma Blade falan. Yok, ben bunları cidden sevmiyorum. Yine de çok teşekkürler. Abi X-Ray nasıl acaba ya? Çok merak ediyorum. Of, deneyip göreceğiz. Merak ettim. Gust'tan iyi mi? Bir de onu merak ediyorum. Ya da Heat'ten falan. Ya favori power'ım olabilecek mi? Ay, Innocent olduk ya. Innocent olduk. Neyse arkadaşlar, ben Murder olma tekrar açayım. Çünkü bunu beklemekte falan vakit kaybetmeyelim. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi Murder olduk, görmüş olduğunuz gibi X-Ray sizlerle beraber kullanacağız. Fakat ilk önce şu Nike kutusunu bir kesmem lazım. Gel lan buraya. Oğlum tepeye nasıl çıkacağım ben? Atlar diye korktuğum için çıkmıyorum da. Neyse hadi çıkayım, hadi gel. Tamam, bunu kestik. Burada başka biri falan yok sanırsam. X-Ray'i bu arada Q tuşuyla kullanıyormuşuz. Q'ya basalım. Öh. İki kişi orada. Ee, neyse dur bakalım. Hiç şey anlamadım ama. Ben değilim bu arada arkadaşlar, lütfen. Hadi şöyle zıplaya zıplaya. Gel sen. Tamam, seni de kestik. Aha, şerifmiş. Şerifmiş. Ee, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Ben gidiyorum. Umarım almazlar. Bence alacaklar. Dur ya, buradan birkaç kişi öldüreyim. Şimdi hemen atlayıp almasınlar. Kız gel lan buraya. Kaçma lan. Oğlum zaten asansöre atlasın. Aha. Vurdu. Burada mı? Bence dur bakayım şuradan. Abi biri aşağı indi. Gel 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 gel. Çıkamadı çıkamadı, tamam. Şimdi nerede olabilir, nerede olabilir? En üstteymiş. Ben onu bu arada e, şu bıçağı atarsam alırım. Çok rahat alırım. Ama o da beni çok rahat alır bu sefer. Trade de geldi. Allah'ım, her şey üst üste geliyor, dur. Beni vurabilir. Şimdi X-ray'e bakalım. Hmm, tamam. Yukarıda iki kişi var. O, o tarafa doğru gitti. Kaç kaç kaç. Aha. Tam seni kestik.
Ya sen gitsene ya. Of abi. Vuruyor vuruyor gidiyor ya. Ne kadar saçma. Şimdi onu öldürsek bir de başka biri daha var. O da sıkıntı. Öleceğim. Aha. Tamam, bu da gitti. bir ve bir kalacağız. Tamam, bir ve bir kaldık. Umarım ölmem, umarım ölmem. Bu arada X-Ray çok işe yarıyor farkındaysanız. Şimdi bu aşağı doğru atlayacak bu arada ben geldiğimde. O da biraz sıkıntı. Hatta tekrar bakalım istiyorsanız. Görmüş olduğunuz gibi acayip iyi bir şey. Benden kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız. Hadi bakayım. Gel gel gel. Atla kanka. Helal. Vurama lan. Ay vuracak. Ay. Zıplaya zıplaya anca öldürdüm var ya, öyle böyle korkmadım ya. Bence gayet iyi bir oyundu. Bir de Threat de geldi bu arada, ona da bakalım. Evet evet evet, hadi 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 hadi. Bioblade. Bioblade'in değeri bayağı düşük bu arada. Green Luger. Bak o güzel. Aa, decline etti. Niye decline etti ya? Light ya da Dark Bringer verecektim. Veremedik. Setimizi de değiştirelim bu arada. Bakalım ne takabiliriz. Bunlar bence gayet uyumlu tekrardan. Berkay diyor bu arada. Oo, adam zengin. Adam zengin abi. Roblox falan var. Dur yazsın bir şeyler. Yabancı büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, tekrardan murder olduk. İlk önce şu abimize başlayacağız. Çünkü bayağı bir dibimde dolandı benim de. Bence anladı bu arada. Hiç bulaşmayalım. Gel, gel sen. Bu arada bu arkadaş benden şey istiyormuş. Bana yazdı. Verdiklerini e, bir saniye dur. Hı. Verdiklerini ne istiyordu ya? Luger ve şey istiyordu. E, ne o ya? Şu bir saniye bir adına bakmam lazım. Unuttum. Ha, Tidis istiyordu. O yüzden ben de vermedim. Çünkü ben bayağı bir over oluyordum. Ve aldılar ve ben öldüm. Ve öldürdüm. Ee, bu abim heh, öldü bu da. İşte herkes, ben burada niye X-ray kullanmadım ya? Heh. Gel gel. Kanka gel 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 gel. Sen de sonuncu musun? Yo. Aha. Aldı mı lan yoksa? Yo. Bence bir yerde saklanıyor. Ama tekrar ben X-ray'in de olmasını beklemek istiyorum. Bu arada şöyle duvar arkasından şöyle görebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey bu da. Kullanırsanız çok yararlı olur. Mobillerde oluyor mu bilmiyorum. Heist mi X-ray mi desem X-ray seçerim bu arada. X-ray bayağı iyiymiş. Heh, bak tam burada. Gördünüz mü? Tam mutfağın oradaymış. Çok da yararlı oldu bizim için. Öldü. Bu arada adamlar diyor olabilirler. Hani işte bu bizi nereden buluyor? Bu adamı direkt oradan nereden buldu falan filan. Öyle kafalarında bir şeyler kuruyor olabilirler. Ya öyle diye düşünüyorum. Kurmuyorlarsa da kurmuyorlardır yani, yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada hemen lobide bir başlayalım bu sefer de. Belki şerifa oluruz ya da olamayız, hiçbir fikrim yok. yüzde on altı ile murder sizce iyi mi? Bir yazın bakalım yorumlara. Bence gayet iyi de o yüzden sordum.
beş bin sekiz yüz on üç coins'imiz varmış. O da çok güzel. Millbase. Okey, Millbase seçelim. Ali ne oldum? Ah be, innocent olduk ya. İyi tamam madem. Ben burada tekrar bir kapatayım. Tekrar bir şey olduğumda yeniden açayım. Çünkü böyle beklemenizi asla asla istemem. Bay bay. Arkadaşlar şu anda Şerif'in silahını aldık ve bana doğru geliyor görmüş olduğunuz gibi. Spam jump yapıyor. Ee, öldürebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok ama deneyeceğiz. Nerede nerede? Aha burada. Lan niye dibime kadar geliyorsun? Vallahi öleceğim. Aa, takıldık adamlara. Dur. Gel gel gel. Evet çok yamuk vurdum farkındayım ve ben öleceğim büyük ihtimalle. Geliyor. Azıcık zıplayayım da şu teyzemin önüne geçeyim. Geliyor hala. Gel gel aşağıdayım ben, atla. Atlasın buraya. Tamam Allah. Niye bu kadar hızlı geliyor ya bu? Nerede? Diğer taraftan geliyor değil mi? Ablam on saniye içerisinde nasıl o tarafı dolanıyorsun sen? Onu anlamış değilim. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Vurduk. Vurduk. Maalesef dümdüz gelmeyecektin. Yapacak bir şeyimiz yok. Ben tekrar murder olduğunda açacağım zaten. Evet arkadaşlar, sonunda murder olabildi miyiz? Yine yüzde on beş şansla. Daha yüzde on altı ile olmuştuk. Şimdi yüzde on beşte olduk. Umarım kötü yerlere saklanmamışlardır. Bakalım. Kafam bulandı bu arada şu an. Ortada iki kişi var. Okey, biri üst tarafa doğru zıplaya zıplaya geliyor. Ee, hemen şu Slender abimizi bir ke- keselim. Tam kestik. Yok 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 yok, kaçmayın kaçmayın. Hayır hayır. Hayır lan gel. Kaçamazsın ki. Niye zıplıyorsun lan bu kadar? Sana öldür. Aha Şerif ölmüş. Şerifmiş bu adam. Şerifmiş bu adam. Okey. Ee, ortada bir kapıyı tutmamız lazım bu arada. Şu kapıyı kapatabiliriz bu arada. Olabilir. Aha gel. Bu arada bana doğru koşman aşırı saçma sapan bir şey. Biliyorsun değil mi bunu? Gel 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 artık hadi hadi. Abi sürekli mouse'a tıklıyorum ben bu arada. Allah'ım sabır ver bana. He he alacaksın he. Hay neyse. Tamam öldürdük her neyse. X-ray tekrar basalım. Ee, altta biri var. E bitti mi? Altta biri vardı. Heh. Gel gel gel. Ne haber? Aa bitti. Ne kadar kısa sürdü. Bence acayip kısa sürdü ya. Son kez bak. Son kez bir defa da şerif olalım, sonradan partımızı bitireceğiz. Ya pardon partımız demişim. Videomuzu bitireceğiz. Bu arada kaç X P geldi hemen ona da bir bakalım. Oo bayağı da bir geldi bence. Ben bir seçelim tekrardan map'i. Belki tekrardan bir şey falan oluruz. Şimdi tekrardan kapatıp açmayalım videoyu. Hmm, N S Office olabilir bak. N S Office güzel bence. Gelin gelin abicim, gel gel gel. Herkes gelsin. Aa, herkes dedim çok az kişiymişiz. Bakayım. üç, altı, yedi kişiymişiz ya. Bayağı azmışız. Neyse yapacak bir şeyimiz yok. Aslında az kişi olmak daha mantıklı ya. Hani şey şansımız daha fazla artıyor ya o manada.
Bu arada görmüş olduğunuz gibi ejderha kafası yine alevler saçıyor. Ben bunu yeni öğrendim bu arada. E, yeni dediğim birkaç video önce. Ya innocent olduk tekrardan, öf. Bir kere şerif olsaydık ya. Neyse tamam. Şerif olduğunda tekrar açacağım o zaman. Evet arkadaşlar, tam istediğim gibi şerif olduk. E, serverda bakalım şu anda üç altı. Şu an altı kişi kalmışız. üç altı demem yalnız. Umarım bana doğru gelmezler. Mesela şu kız çok şüpheli geldi bana. Gelme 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 gelme. Üf ya, gelmeyin abi. Kim olabilir? Bu değil herhalde. Aha. Maşallah ya. Aha, nasıl vuramadım? Burası da imleç gözükmüyormuş. Onu da fark ettim de. Düzeltebilirsem düzelteceğim fakat düzelmiyorsa da yapacak bir şeyimiz yok. Ee, fakat bu muydu? Bu muydu? Hangisiydi? Bu muydu? Buydu değil mi? Şu an diyor, evet buymuş. Şu an diyorsunuz ki Berkay abi oydu, niye vurmadın? Aha vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Vurdum. Sonucu bekleyeceğim abi. Aynı anda falan öldürmedik bu arada, siz gördünüz. Ben vurdum, sesi de geldi ayrıca. Ya bir git saçmalama ya. Ben vurdum abi. Çok saçma, çok saçma. Bir de o benden önce mi ne şey, kurtardı diyor. Kimseyi kurtarmamışım neyse. Her neyse çok saçma sapan bir şey oldu. İyice sinirlendim son partta da. Ya ben vurduğum halde Murder Mystery ikinin lagı mıdır, kızın lagı mıdır nedir? Ee, beni öldürmesini sağladı. Her neyse. Videomuza bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. X-Ray alacakları da güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.